C var bir tane. C geliyor. B spike attı.
Beni korumuyor.
Oğlum yedi F iki yedi F iki yedi. Spencer. Vurdum.
Diyorlar kanka.
Öldü. O da öldü. Oh! Burada.
Öldü kanka, sana bakıyor.
Hoppa kanka oğlum. Kanka çok çok sıkıntı ya. Nerede hata yapıyoruz? Bu videoda bir Radiant olarak dört tane yücelik arkadaşımla ranked giriyorum. Sohbet, muhabbet ve tryhard'ın karışık olduğu bu maç hoşunuza giderse eğer videoya like atıp abone olmayı unutmayın. yüz bir abone az kaldı, desteklerseniz çok sevinirim. Hop dur bakalım, dur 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 sakin ol. Sizlere hesap nokta com nokta tr ile birlikte bin altı yüz T L değerinde V P hediye ediyoruz. Katılmak için açıklamadaki referans linkinden siteye kayıt olabilirsiniz. Ayrıca en ucuz ve güvenilir V P satın almak isterseniz benim linkimle kayıt olup V P alabilirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Ben alıyorum bunu ya.
Al ya.
Al oğlum istediğini, boşuna. Polat gelmiyor zaten.
Aynen aynen gelmiyor.
Oğlum yapma ya vallahi bozuyorsun diye kilitledim ya.
Eyvallah abi.
Haydi onu bir full açar mısın ya?
Harbi mi? Bak remix he.
Yolla yolla.
Aç aç.
Haydi haydi haydi.
Tamam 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 tamam. Şuraya smoke, buraya ok. Let's go.
Flash atıyorum ya.
Yolla.
C var. Vice burada.
Kanka kanka. Baitle baitle bana. B girdi. Vurduk onu da. Dur. Hı. Oğlum ya. Ben Arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hayır hayır. Doruk Doruk.
Flash atıyorum.
Yolla. Şöyle solla yolla ama.
Yapıştırdım oku.
Okey. Kör. Tamam burayı salsanıza. Dönün dönün C'ye dönün. Dön, dön.
var var bura var.
Helal. A boş, A boş. Aha Vice burada A'da.
Canım ben.
A dön, A dön. Hepiniz A dönün. Hepiniz A dönün. Ne yapıyorsunuz kankalar?
C'deydi, Marshall'ı var.
O zaman onu da vurayım. Marshall'ı vardı. Arkadaşlar aynı şey yapabilir miyiz? Semih ne o nasıl atıyorsun? O bomba bozuyor adamlara skill'ini. Onu havaya bir yarasana şuraya, şuraya falan.
Evet. Oğlum o agro atılmıyor ki.
Nasıl atılmıyor? Niye?
Atılıyor, nasıl atılmıyor?
Ya, agro atılıyor da agro için kullanılmıyor.
Atılıyor, basmıyor.
Tamam oğlum.
Bak, kullanılıyor abi, nasıl kullanılmıyor?
at, at onu.
At ya.
At havaya mavaya at kanka.
Vallahi
aynı şey beyler.
Görüm.
Vurdum.
Diyorlar kanka.
Öldü.
Ya.
Vurduk çok iyi.
Var da.
O da öldü. Oh! Oğlum.
Tık tık tık.
Hadi hadi takım hadi.
Oğlum oyun harbi çok sıkıcıymış. Ben bunu nasıl oynamışım bu kadar saat ama.
Kanka adam vuramayınca sıkıcı oluyor genelde, evet. Ama ben eğleniyorum şu an şahsen. Aynı aynı beyler, aynı aynı. Biri oku kırsın ama. Şey neyse ben hallederim ya.
Vice C.
Vurduk onu tekrar.
Hmm, C
Boş bırak. Dön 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 sal buraya sal.
Hatta Polat oraya şey atıyorum.
Ne o, neye yarıyor?
Geçemez oradan.
Tamam abi ben çok korktum oğlum, öyle bağırılırım ama. <laughs> Kapıdan geleceğim.
Önünde önünde önünde. Helal, solda.
<laughs>
Soldan gelecek. Kanka her el bak bir şey, bu sefer C yapalım mı onu?
Hayır.
C yapalım. Gelin e, A'daki C, Emirhan C A geç. Chamber A oynasın, biz C yapalım aynısını. Solda açılacağım, şuraya geçeceğim kanka. Doruk buraya geç. Buradan flash at, tamam. İsteyeceğim senden. Spencer sen oku yolla kanka direkt şuraya.
Var bura.
Tamam dönün gene, hızlı koşuyoruz. Gel gel gel, hiç korkma gel. Kırdım kapıyı.
Allah.
Nasıl yani ya? O da öldü kanka. Sıkıntı yok, rahat ol, bana güven.
Helal.
Solda olur bak, dikkat edin oraya.
Bakacağım. İlk sol olur.
Kapıyı açıyorum, açtım.
İlk sol var, ilk sol ya.
Tamam onu vurursunuz kanka. Öldü bu.
Vuramadım vuramadım vuramadım. Hala orada.
Ölmüyor adam. Diğeri nerede?
Side'da backside diyordu.
Ya oğlum ya yüz dört vurdum Gekko'ya.
Anladık. Bakmadım.
N T N T. Kazanabiliriz. Biz C'yi agresif alırken A'da adamları pikleyen Chamber düşünsün onu ya, boşverin.
Adam site'e dash attı, ben mi pikledim?
Burada öldün kanka.
Geri zekalı oraya piklemek. Ya Polat şimdi rage bait atma.
Aynısını yapalım, aynısını. Açılıyorum yine burada.
<clears throat> Aa smoke geldi. Dash attı lavuk.
Yok yine
Kanka niye C gelmiyorlar oğlum bunlar?
Var da.
Helal Emirhan. Gel açıl açıl arkadan açıl gel.
Stairs yürüdü, stairs yürüdü bir tane jet.
Duvardan aynı anda geçelim, gelin gel. üç iki bir geç.
üç iki bir benden önce söyleyeyim.
Kanka inşallah gel. Oğlum gelemedin mi?
Var, oynuyor oynuyor. Plant aldı.
Tamam geldik geldik tamam.
Polat.
Judge var.
Kanka zaten
Blocking sight. Blocking sight.
City'de City'de flash attı. Silah attım yere, alın.
Var mı?
Kanka bok gibi aim'im var. City var. Yakın site oğlum ya. Tamam A'ya yapalım arkadaşlar.
Şimdi C'ye koşacaklar değil mi?
A yapalım. Evet şimdi C'ye koşacaklar, öyle bir andaki var.
Koşsunlar ultim.
Oğlum kazanalım şu maçı ya. Oğlum ne dedi lan sen? Amu mamu bir şeyler dedi.
Ne diyor? Koştu koştu sola koştu.
Öldü. Çok var çok var.
One enemy remaining.
Oy! Oğlum ben
Kanka ulti açtım o.
Bu da buradaydı.
Down A.
ben kötü oynadım kanka.
Bu da flash attı, buradaydı.
Vur onu, helal lan size.
Oğlum.
Yeni ajan.
One enemy.
Tamam C gel, C gel, Emirhan A'a git, Emirhan A'a git, Emirhan A'a git.
Bana bir daha emir verme. Gider misin diyeceksin.
Tamam. Aynı yere trap atıyorsunuz bak yine.
Semih alsana kanka.
Ya agro alıyoruz ya oraya. Gerek kalmıyor, bir şey olmaz.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam bir şey olmaz beyler. İki tane trap garanti olsun. B hiç giremez.
Ulti atarım bak.
Kanka şöyle yapalım, ulti atma. Bu arada oku sen şöyle sert arkaya at kanka. Arka duvara doğru at, sert at, yere atma.
Sert atıyorum.
Yolla kanka sert.
Gel.
Sert sert.
Sanki mermi.
Öldü, öldü.
Vay sağ.
Ya ultisini engelledim mi bu şimdi?
Bilmiyorum.
Evet.
Hayır.
Beyler beyler beyler. Drone var mı? Drone drone.
Hepsi şeyin arkasında.
Teklesene birine.
Biliyorlar seni falan.
Tekleyemedim, tekleyemedim.
Burada oynayacağım ben. Güzel ulti.
Bul bakalım.
Ya kırk vurdum Jet'e. Girdi B'ye.
Kankuş var. Oğlum. Girdi içeride ikisi de.
Ya yetmiş sekiz.
Biri kutu üstü, biri yakında. Kaç vurdun ona?
Tamam.
yetmiş sekiz. Trap'in de var abi.
Trap'in de var.
Vay.
Enti kanka. Ha bir chill oynamayalım ama adam neon var ya, neon var. A yap, A yapalım gelin. Alalım herhalde ya, sarıyor. Değil mi, sen de gel kanka. Yolla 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 her şeyi yolla. Tamam sal buraya bana, bana sal, git sal, git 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 git. Var burada ama ben vuracağım onların hepsini, sakin olun. Vice Jet burada.
C var bir tane.
Evini var ya.
C geliyor. B spike attı. C var C.
B B B. Beni korumuyorsunuz ya.
Oğlum yedi F iki yedi. Ben onu vuracağım kanka. B içinde.
B içinde mi?
Hallettim, rahat ol. Helal takım.
Eyvallah kanka.
Helal takım.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Bir daha bir daha bir daha aynı şekilde ya. Oğlum bak güzeliz.
C gelecekler.
Tamam bir şey olmaz. Sen de C'yi tutarsın zaten.
Drop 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 drop.
Ben vurayım kanka ben hepsini.
Adamı drop beyler, adamı drop. Helal takım. Let's go. Hadi oğlum kazanacağız. Tamam salın kanka yine. Sal full.
Var bura.
Açılacağım onunla.
C bayağı mevcut. Oynuyorlar. Beşledi.
Tamam biz A'dan hiç açılmadık orada, ona bakmayacak. Chill oyna, arkadayım. Biliyorlar beni. Kanka neredeler bunlar?
Bakar ya sana.
Şelale, neon.
Ya oğlum.
N T ya. Big N T N T.
Kodum mermisi bitmeseydi vururdum onu duvardan ya.
O jet çok ekstra çıkarıyor ya. O sıkıntı.
Kanka hallederiz.
Durup dururken smoke falan tarıyor.
Hallederiz. Aynı şeyi yapabilir miyiz yine? Ya da bir şey diyeceğim, bir dakika, bir dakika. Emirhan, Doruk. Birbirinizi şuraya baitlesenize biriniz. Biriniz Doruk şuraya geçsene işaretlediğim yere. Emirhan baitlesin sana. Almayalım A'yı, almayalım A'yı. Geride tutalım. C'de retake atarız.
Ok atayım ben. Ok atayım yine.
Beto ultisiyle. Yok yok bir şey atma. Geldiklerine şu yukarı atarsın.
C var, C koşuyor.
C var.
Tamam dönüyorum bence. Hızlı oynayalım kanka. Drone var mı?
Var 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 var. Bekle bekle bekle.
Yolla drone'u. Semih drone'u bekle.
üç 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 üç.
Oynuyorum.
Okum da var.
Sağda elli vurdum. Öldü.
Sol.
Site. Site'da site'da site'da. Helal lan size.
Öldü öldü.
Çok iyi retake oğlum, helal lan. Ne yapıyoruz? Neyi yapmak istersiniz?
Geldi geldi.
Adamlar A'yı alacak bence. C mi koşsak? Vice C'de tek oynayacak. Biriniz B'ye gidebilirsiniz bu arada. Koşuyorum. Çok güzel. Çok oku.
Oho.
Yakın adam var. Pompalı olabilir. Attım dash. Solda solda solda.
Geçemiyoruz.
Vuramadım, altmış vurdum. Helal.
Güzel.
Side'da side'da side'da. Helal lan Doruk. Clove yakında bir yerde ha. Arka olamaz Clove. Smoke at çünkü. Çıktı City. Helal.
City city city.
Ya şu yalanlara hayranım ya.
Helal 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 helal.
Yapışacağım şimdi hayranlıktan.
Helal helal helal.
Öyle şeyler.
Ama Semih ama Semih trolledin kanka, pikledin adamın üzerine doğru koştun.
Evet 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 evet.
Bizimkiler cross zaten oraya kanka. Ya böyle hataları konuşalım beyler.
Aldım Spectre'yi.
Bak bu takım gelişir. Ee, ben B'ye gitmek istiyorum ama kurup geri çıkma işi de böyle. Ya da mesela bak bir dakika dur. üç şuraya gidin. üç şura. Buraya smoke at. üç oraya gidin. Omen benle gelsin. B'ye girelim.
Yakına ok atıyorum.
Smoke atacaksınız.
Bir daha söyle.
Kapıyı kıracaksınız. üç A'ya gidin. Doruk shift gel. Shift gel Doruk. Kapıyı kırdığınız zaman uçacağım beyler main'den. Split B yani. Yakında adam var Doruk. Yakında adam var. Vurdum. Giriyorum beyler hızlı be.
Sol boş. Plant alıyorum. Default aldım. Link'te kal, main'de kal. Link main kal, link main kal. At o flash kanka.
One enemy remaining.
Burada.
Allah tam salaklar ya.
Öldü kanka, sana bakıyor.
Hoppa kanka oğlum. Ben ne yaptım oğlum?
Polat ne kanka, ne haber? <laughs>
Enemy remaining.
Bir daha aynısını yapalım mı? Bir daha aynısı, bir daha aynısı, bir daha aynısı.
Yapalım.
Kapıyı açmıyorlar değil mi burada?
Kanka yok. Yani kimse agresif almıyor orayı.
Yok açmıyorlar.
İşte o yüzden çok iyi bu taktik kanka. Buraya duvar atıp geri gidiyor ya. Oraya bomboş salıyorlar. Bu shift doruk buradan.
A'yı alabilirler bu sefer ama ya.
Tamam alırlarsa dönün.
Ben pikleyeyim ilk, beni bekleyin de.
B var yine.
Yakın Polat abi.
Sola dikkat etsene.
Gidiyorum ben mi?
Yok.
Lan jet dash attı bir yere sanki.
Evet.
Kırdık biz.
Vurdum onu.
Var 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 var.
Helal lan.
Beyler B'ye gelin, B'ye gelin, B'ye gelin. Linkte, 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 linkte.
C C var, C C var, giremiyoruz.
Tamam enti. Aynısını yapalım. Doruk smoke atma. Elinde silahla şeye bak, linke bak. Ben plant alacağım. Bu elde Spectre galiba. Spike'ı ben niye yere attım oğlum? Bu arada oraya alırlarsa C long'a gidin kanka siz. Biz de kapıdan geliriz. C bitiririz yani.
Kapıyı
Bak kapıyı kırdı
Var.
kırdım direkt. Yine pompalı olur.
shotgun sol yakın.
Oğlum bunlar niye böyle oynuyor? Girdim beyler. Sağda iki.
Link vardır. Giremiyoruz.
Dönelim mi?
Adam pompalı.
Dönelim Polat.
Kanka elli iki Vice, elli iki Vice. Oğlum çok güzel girdik lan.
Beklesene.
Soluna dikkat etme.
Umarım kutu değilsindir ya.
Boş yapıyor helal. Vice elli iki. Oğlum bak ama oraya la.
Bakmayayım dedim ya.
Çok belli ya abi.
İki mi?
Yok.
Ay bir.
Bekle, yok var.
Heaven çıktı, Heaven çıktı.
Nerede diyor? Heaven al.
My bad ya, çeklemedim.
Tamam taktik iptal. A koşalım hızlı ya. Koşuyorum ben full. Almıyorlar oğlum burayı, niye almıyor bunlar? Yine aynı taktiği yaptılar bu arada. B kalabalık şu an. Açsana drone.
Neon da burada, Neon da burada. Gekko da burada.
Backside, backside, backside. Ben malım, niye oraya baktıysam.
D P at.
Diyorum.
Helal.
Önümde var bir tane, dur.
altmış beş altmış beş.
Çok iyisin oğlum.
Last player standing.
Body'li kırk altı.
Kanka.
Emirhan.
thirty seconds left.
Oğlum Spike nerede?
Enti kanka. Kanka oynadığım en zor maç olabilir ya. Tamam beraber koşalım ya. Ulan vuramadım.
Allah o smoke.
Solda hep kapıyı kırdı.
Solda solda kırdı. Operatör değildir herhalde aynen. Açıyorum beyler kapıyı.
<clears throat> Shotgun.
Aldık ağacı.
Drone'um varsaydı, bekle bekle.
Yolla.
Aynen kanka.
Aldım saydı. Heaven var.
Gelmiş gelmiş, stairs gelmiş.
Ha, pompalına sokayım seni.
Site'da.
Atladı pit, atladı, koşuyor.
Ben bir şey yaptım. Ben bir şey yaptım.
Last player standing.
Pit.
Solun.
Kanka çok çok sıkıntı ya.
Bak Allah çarpsın beyniyle oynamıyor ya.
Nerede hata yapıyoruz?
Bak beyniyle oynasa sıkıntı yok pompalıyla.
Nerede hata yapıyoruz? Kanka bir yerde bir sıkıntı var ama. Ama herkes bir takılsın ya. Emirhan C'ye git kanka sen. Ben B'ye gidiyorum. A'ya ok atar mısın? Gelin üç B yürüyek biz ya. Doruk yine şuraya smoke atsana. Var be.
Var var lan.
Kanka elinde bıçak kaldı helal. C var, B var.
C pikliyor.
B yakın.
Neon A'daydı.
Andaki beyler ya.
Anla ki ya.
O zaman ben pushluyorum hala ya. Dash atacağım Rob'da.
Stun atıyor buraya.
Böyle.
Vurdum mu lan?
Claw koşuyor. B açıldı.
Gelin koşalım ya buradan.
Vuracağım direkt sayda.
Tamam, ben Heaven alıyorum.
Ağacı alsana.
Operatör City'de. Doruk flash tutsana bana.
Sakinleş.
Diyorum.
Atsana at.
Geldi geldi geldi, girmiş.
Geldim City'ye.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Kontamda kal.
Önünüze gelecek.
Kontamda kal.
One enemy remaining.
Helal, çok iyi.
Bir can bir can bir can.
Nice. Aynı şey aynı şey, gelin ayağa. Almıyorlar buraya, güzel. Operatör C T'de Gekko operatör oynuyor. Kanka B
B push, B push.
Bakıyor bakıyor.
B linki alsanıza.
Öldü.
Neon da burada, Neon da burada.
Çok iyi. B linki alsanıza, B linki. Semih oynama, Semih oynama. Semih orada otur, Semih orada otur sadece. B F atacağız, A bitireceğiz Semih, tamam mı? Doruk bir şeyler at kanka. Tamam A bitireceğiz, A bitireceğiz, bekle. Aslında B boş lan, B kurabiliriz ha. Ben B'nin dolu olduğunu düşünüyorum.
Geleyim mi?
Gel gel gel.
Jet main de kanka ya.
Tamam dur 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 dur. A bitireceğiz. Semih yavaş oyna.
Backside
Beni biliyor.
Sağıma bak, sağıma bak, sağıma bak.
okum var, backside okum var.
Skill atma, skill atmayın, hayır.
Atsana atsana.
Attım. Var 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 var.
Oyna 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 oyna. Tek o adam, tek o adam.
O P kanka otuz dokuz.
Night night, my ult's ready.
Kurma kurma.
One down.
Last player
Helal.
Carrier is killed.
standing.
Ya.
Kanka en salak o.
Spike down A. One enemy remaining.
Ya duvardan göremedim kanka, duvardan.
Ah lan.
Anla ki ya.
Anla elinize sağlık.
Canınız sağ olsun be. Biz bir araya, biz bir <laughs> biz bir aileyiz. Arkadaşlar teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Dikkat edin kendinize. Bay bay.